Büyük deprem felaketinden sonra tabii ki hepimizin, herkesin, bütün ülkece herkesin kafasındaki soru şu: evimi depreme nasıl dayanıklı hale getiririm ve tabii ki evim depreme dayanıklı mı? Bunun cevabını arıyoruz. Günlerdir bunun için konuşuyoruz. Tabii bu depremle beraber hayatımıza bir de izolatörlü binalar girdi. İşte gördük deprem bölgesinde izolatörü olan e, hastanelerin e, yıkılmadığını, e, hiçbir hasar almadığını, dimdik ayakta kaldığını. Şimdi tabii izolatörlü konutlar var mı diyecek olursak öyle bir konut varmış, onu öğrendik. Ve şimdi de konu, e, konuğumuz, stüdyodaki konuğumuz Başakşehir Belediye Başkanı Sayın Yasin Kartoğlu. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, günaydın.
Günaydın tüm Türkiye'ye günaydın.
Ee, Efendim Başakşehir'de e, izolatörlü konutlar inşa ediliyor ve e, sizin garantörlüğünüzde, yani belediyenin garantörlüğünde.
Evet.
Şimdi e, öze, öncelikle izolatör nedir? Nasıl e, korur binaları? Tabii bunu biz günlerdir e, konuşuyoruz ama bir de sizden dinleyelim.
Evet, yapılmışı var. Bir de buradan evet bunu detaylı bir şekilde anlatayım ama öncesinde ben depremde hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza rahmet diliyorum.
Yapılmışı var, evet.
Yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Depremin bize vermiş olduğu iki mesajı da çok net bir şekilde görmemiz gerekiyor. Bir tanesi fay hatlarında yaşıyoruz, bu kesin ve net. İkincisi de bu işin tek çözümü bizim binalarımızı, riskli binalarımızı yenilememiz. Eğer bunları yapmazsak, o riski ortadan kaldırmazsak yine böyle acılar yaşayabiliriz. O yüzden de ister izolatörlü olsun, ister normal konut olsun önemli değil. Riskli binaları dönüştürüp yeni güvenlikli binalar üretmek zorunluluğumuz var. Bunun için de Başakşehir örnek bir ilçe oldu. Dilerseniz bir oran vereyim, ondan sonra izolatörlü konutlara geçeyim. Başakşehir Belediyesi iki bin dokuz yılında kuruldu ve iki bin dokuz yılındaki o zamanki raporda riskli bina oranı yüzde elli. Bu yıl başında güncelleme yaptık ve bu yıl başındaki güncellemede çıkan rakam yüzde on üç. Yani yüzde elliden yüzde on üçe düşmüş. Hedef iki yıl sonra yüzde sekize düşürmek, beş yıl sonra sıfırı zorlamak. İstanbul ortalamasına bakarsanız şu an İstanbul ortalaması akademisyenlerin, hocaların söylemesine göre yaklaşık yüzde altmış. Çok yüksek. O yüzden de son birkaç gündür yoğun bir şekilde İstanbul konuşuyoruz.
Şimdi Sayın Başkan, şimdi Başakşehir deyince hepimizin kafasındaki algı işte o yüksek katlı konutlar, işte sonradan inşa edilmiş konutlar, zaten çoğu iki bin sonrasında. Ama Başakşehir'in tabii depreme dirençsiz bölgeleri de var.
Evet.
Depreme dirençsiz mahalleleri de var. İşte mesela Güvercintepe'yi biliyorum ben, çok gittim oraya, çok haber yaptım orada. Yani o e, toplu konutlar e, akla geliyor ama asıl e, riskli olan tehlikeli bölgelerde vardı diyorsunuz.
Aslında bu dönüşüm biraz önce verdiğim oranda o yüzde elliden yüzde on üçe o yüzden düşmüşsünüz zaten. Orada dönüşümler olmuş. Hala devam eden bir dönüşüm var.
O yüzden de o dönüşüm otomatikman oranları düşürmüş. Bir yandan yeni konut yapmışsınız, kaçak binalara müsaade etmemişsiniz. Bir yandan da mevcutu dönüştürdüğünüz için oranlarınız istenilen seviyelere hızlıca gelmiş. Bundan sonraki aşamada da gerek Şahintepe gerek Ziya Gökalp, bizim iki bölgemiz var böyle yoğun. Oralarda da biz kentsel dönüşümle ilgili inşaatlara başladık. Ve bir yol kat ettik. Bu da bizim için önemli. Bunun sonrası istediğimiz hedeflere inşallah ulaşacağız. Burada şunu söylemek istiyorum. Riskli bina meselesi sürekli tartıştığımız ve konuştuğumuz bir mesele. Riskli bina ne demek? E, Müteahhitlik hizmeti deprem yönetmeliğine uygun şekilde yapılmamış ve denetim geçirmemiş eski binalar. Bunu ortadan kaldırmak için yeni binalarımız doğru bir şekilde planlanmış, zemin etütleri yapılmış ve devamında mühendislik hizmetlerini almış, akabinde denetimi de doğru şekilde yapılmış kaliteli konutlar. Konutlarımızı buna çevireceğiz. İkinci aşama biz bu işi konforlu hale getirelim dedik. Şu anda sizin de şahit olduğunuz özellikle hastanelerde, köprülerde çok çok kullanılan izolatörlü konut meselesi. Ve bunu ilk defa Başakşehir Belediyesi fikir babası oldu. Ve ben Japonya'dan Akira Hoca, Akira Wada Hoca'yı davet ettim. Deprem İzolasyon Dernek Başkanı kendisi, bu işin başındaki kişi. Japonya'da yaklaşık sekiz bin civarında bina yapılmış bu şekilde. Hocamız geldi, İTÜ'den ekipteki hocalarımız, İTÜ ekibindeki hocalarımızla birlikte bir komisyon kurduk ve e, müteahhit firmanın teknik ekibiyle ortaya bir sonuç çıktı. E, Ve biz deprem izolatörlü konut projesine başladık. Şu anda teslim aşamasına geldi. Yaklaşık yedi yüz dokuz konut ve yüz yirmi yedi iş yerinden olan büyük bir konut projesi aslında. Aslında ikinci aşaması da şu, e, sıfırdan yapıldı.
Sıfırdan yapıldı bunlar değil mi?
Evet.
Yani bu güçlendirme sonradan da yapılabiliyormuş ya.
Hayır, hayır, hayır. Sıfırdan yapıldığı, bütün teknik e, ekibin oturup sıfırdan proje olarak hazırladığı bir sistem uygulandı ve şu anda e, ben Japonya'dan da e, Türkiye'den, e, farklı ülkelerden yoğun ziyaretçi alıyorum. E, geliyorlar insanlar, inceliyorlar, yerinde de bakıyorlar. Tabii e, ben günlerdir televizyonda da seyrediyorum. İşte biraz önce e, yansıdı, şu anda şeyde de gözüküyor, e, televizyon ekranlarında. E, izolatörlü bina meselesi hep maliyet olarak tartışılıyor televizyonlarda. Evet. Bu aslında çok doğru bir şey değil. İzolatörlü konut projesi işte ne kadar maliyeti var, ne kadar yansıyacak, işte çok fazla değilmiş, niye yapmıyoruz? Aslında böyle bir şey değil. Bu teknik isteyen bir iş, profesyonellik isteyen bir iş. Asıl detaylar önemli. Maliyetten çok daha önemli. Eğer biz bu det-
Her projeye uygulanır mı? O önemli bir de galiba.
ya bu sıfırdan yapıldığı için problem yok.
Sıfırdan problem.
Ee, ona göre teknik hizmetleri alınmış. Ama yine tekrarlıyorum. Burada çok fazla detay var. Bütün sistemi izolatöre göre değiştiriyorsunuz. Normal konuta hadi bakalım iki tane izolatör koyalım da bitsin diye bir şey değil bu. O yüzden E, uzman kişilerle çalışmak zorundasınız. Bu işi profesyonel yapan insanlarla e, beraber yapmak zorundasınız. Başka türlü sonuca ulaşma şansınız yok. E, daha sonra yanlış oluşmasın, yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum. Çünkü belki de e, firmaları sıkıştıracak insanlar. Sen neden izolatörlü konut yapmıyorsun? Belki teknik yapısı buna uygun değildir e, müteahhit firmaların. Onu iyice irdelemek lazım. Doğru bir şey yapalım, doğru sonuca ulaşsın. İzolatörlü konut projesini Nisan ayında teslim edeceğiz. E, şu anda bitti. İkincisi ve üçüncüsüne de başlıyoruz. Çok talep var çünkü.
Kaç konut orada?
Bu biten yedi yüz dokuzdu.
Daha bağımsız birim.
E, biten yedi yüz dokuzdu. Yeni konut projemiz e, binin üstünde olacak. E, çok insanların da yoğun bir şekilde ilgi gösterdiği. Başakşehir e, bölge olarak da kayalık ve insanların da tercih ettiği bir bölge olduğu için avantajları da insanları cezbediyor. E, ben özellikle tabii e, bu süreçleri e, anlatırken şunu da net bir şekilde burada vurgulamak istiyorum ve vatandaşımıza bir çağrıda bulunmak istiyorum. Hep kendi aramızda da televizyonlarda da tartışıyoruz. Bize şu anda vakit kaybetmekle ilgili, oturup konuşmakla ilgili olan süreçlerden çıkıp yol alma mecburiyeti düşüyor. Çünkü İstanbul meselesi konuşuluyor ve tartışılıyor. Hızlıca aksiyon almamız lazım. Bu işin tek çözümü var, binalarımızı yenileyeceğiz. Ama vatandaşlarımız bu konuda özverilerde bulunsun. Ben ısrarla hep şunu tekrarlıyorum ve söylüyorum. Ufak tefek şeyleri oturup günlerce, yıllarca tartışıyoruz, tartışıyorsunuz. Ama hiçbir şey bizim canımızdan daha değerli değil. Lütfen böyle yapmayalım. Ufak tefek şeyleri gerekirse görmeyelim. Hızlı hareket edelim. Bir an önce binalarımızı yenileyelim. Güvenli konutlarda huzurlu bir şekilde oturalım.
Bu izolatörleri mesela bu yedi yüz tane sıfırdan yaptınız ama riskli bölgeler var, e, yapılmış binalar var. Onlara, o riskli binalara da uygulayacak mısınız? Öyle bir şey var mı?
Yok.
Çünkü evet. Yapılabiliyormuş, öyle öğrendik biz.
E, riskli binalara yapılmaz. E, öyle bir şey yok.
Öyle mi?
Tabii tabii. E, bu yine
Güçlendirme yapılırken yapılıyor.
Güçlendirme gibi yani.
mühendislik hizmeti almış, gerekli kontrollerden geçmiş ve bu işe uygunsa binada yapılır. Yoksa e, deprem yönetmeliğinden önceki dönemlerde yapılan özellikle kaçak binalarda ben çok zannetmiyorum. Çünkü zaten o hizmeti almadığı için risk hesaplıyoruz. E, ama deprem izolatörüyle ilgili hadise e, bundan sonraki aşamalı bir alışkanlık haline gelirse aslında e, özellikle burada e, deprem dönemlerinde de yaşadık. İlk birkaç gün çok önemli. İnsanlar sokaklarda kalıyor. Mesela izolatörün en büyük faydası belki de birkaç saat sonra evinize çıkacaksınız. Sallantıdan birkaç saat sonra. Akira Hoca'nın çok önemli bir hatırlatması vardı, sizinle de paylaşmak istiyorum. Bana da çok enteresan gelmişti. Dedi ki ya ben sizi hiç anlamıyorum. Hayırdır hocam? Biz dedi Japonya'da deprem olduğunu biliyorsak, yani artçı sarsıntılar varsa hep eve kaçarız.
Siz de hep evden dışarı kaçıyorsunuz.
Çünkü o kadar eminler ki hiçbir şey olmayacak.
Evet. İşte o yüzden biz de konutlarımızdan emin olmadığımız için biz dışarı kaçıyoruz. Onlar da kafalarına bir şey düşmesin, dışarıda zararlar oluşmasın diye eve kaçıyorlar. Çünkü ben özellikle deprem bölgesinde de gördüm. İkinci, üçüncü depremden sonra yıkılan evler araçların üstüne yıkılmış, insanların üstüne. Sokakta da ciddi bir tehlike var. Ama binalarımız güvenli olursa buna da ihtiyaç duymayız. Güvenli bir şekilde binalarımızda otururuz.
Peki biraz önce maliyeti de konuşalım dedik ama ne kadar yansıyor? Yani konut başına ne kadar yansıyacak bu, bu izolatör?
Ee,
O oradan mesela işte yani izolatörlü, güvenli, kendimi güvenli hissedeceğim bir konut sahibi olayım diyen diyen
İzolatörlü ne kadar, izolatörsüz ne kadar? Öyle öyle sorayım bari. Bunun bir
daha,
vatandaş
fiyatı şey var mı ya?
daha pratik olsun.
yani yüzde yüzde
Evet yani.
Evet.
kaç oranında e, konut başına yansıyor?
Yine söylüyorum, bu işle ilgili maliyet ikinci planda ama maliyetle ilgili ortalama yansıması yüzde on yüzde on beş arasında. Ama teknik tarafını çözemiyorsanız bu işin maliyetinin çok bir anlamı yok. Teknik tarafı maliyetin çok daha önünde bir konu. O yüzden de e, bu maliyetle ilgili hadiseye çok takılmamak lazım. İkincisi de şöyle bir e, açılım oldu. Bunu da ben buradan duyurmuş olayım. Deprem izolatörü e, yurt dışından ihraç edilen e, bir şey değil. Aynı zamanda ülkemizde de üretiliyor. E, o yüzden belki de üretim yoğun bir şekilde yapılsa fiyatla ilgili ve yansımayla ilgili rakamlar zaten otomatikman düşecek. Şu anda çok tercih edilmediği için belki fiyatı çok yüksek. Çok tercih edildiğinde, seri üretime geçtiğinde belki fiyatı da çok düşecek. Yansımaları belki hiç konuşmayacağız bile. Gerek kalmayacak. Çünkü üretim fazlası olacak. Yoğun bir şekilde kullanıldığı için de biz bunu ucuz bir şekilde mal etmiş ve yansıtmış olacağız. Bir hatırlatma daha yapayım, bu önemli. Biz deprem izolatörlü konut projesi sürecinde uygulama ile ilgili yönetmelikte eksik kalan yönleri de tespit ettik. O kısmı tamamlamak için de bakanımızla görüştük, Murat Kurum'la, sağ olsun hemen aksiyon aldılar ve yılbaşında yeni bir yönetmelik çıktı deprem izolatörlü konut projeleri için. Hı hı. Ve orada bir takım düzeltmeler yapıldı. İşte deprem odalarının yükseklikleri değişti gibi. Burada da öncülük etmiş olduk kurum olarak. Bu bizim için önemli bir şey. Bundan sonra yapımı da kolay, uygulaması da kolay ama profesyonel hizmet gerekiyor. Bunu da hatırlatmış olayım.
Nisan ayında teslim edilecek.
Bizim projelerimiz Nisan ama muhtemelen Nisan ve Mayıs aylarında yeni deprem izolatörlü konut projelerini duyuracağız. Yani Başakşehir Belediyesi uzmanlaştı bu konuda.
Size bir başka belediyelerden, şimdi İstanbul'da bu kadar konuşuyoruz hepimiz, binamız ne olacak ne bitecek diye. Kimse geldi mi? Ne yaptınız, bu izolatör nasıl oldu, biz nasıl yapalım diye.
Evet. Evet, evet. Evet. Son özellikle depremden sonra E, ofis e, tıklım tıklım. İnsanlar çok yoğun bir şekilde geldiler. Merak da var, tedirginlik de var. Çok aşırı yüklenme oldu. Daha yeni yeni normalleşmeye başladı. Çok fazla insanlar geliyor, gidiyor, merak ediyor, siteye bakıyor falan ya da uygulamasına bakıyor. Firmalar geliyor, yurt dışından firmalar geliyor. Özellikle Japonya'dan birçok heyet ağırladım ben. Müteahhit firmalar da geldiler, onlar da incelediler, baktılar. Bu iş gerçekten insanların çok ilgisini çekiyor. Sebebi de işte çokça televizyonlarda dinledik. Mevcut deprem anında yaşadığımız şiddeti yarı yarıya, belki de üçte bire düşürüyor. Yani hissetmiyorsunuz hastanedeki gibi. O konfor insanları çok fazla ilgisini çekiyor. Normal bir şeydir bu. Ee, ama şu anlamada gelmesin.
Evet.
E, deprem izolatörlü konut projesi çok iyidir ve çok e, güvenlidir. Diğeri değildir, değil kesinlikle. Hı hı. E, yönetmeliğe uygun, mühendislik hizmeti almış, denetimleri doğru bir şekilde yapılmış bütün konutlar depreme dayanıklıdır. Bu işe konfor katıyor.
Evet, konfor katıyor. İşte bir parça daha psikolojik olarak da güven sağlıyor.
Tabii.
Şimdi bu izolatörle ilgili işte bu depremden sonra gördük hastaneler, izolatörlü hastaneler deprem bölgesinde yıkılmadılar, hiç hasar almadılar. E tabii e, şimdi bu işin uzmanları, biz de günlerdir konuşuyoruz. Bu işin uzmanları diyor ki belki de deprem yönetmeliğine, şartnamesine girmeli. Özellikle depremin riskinin yüksek olduğu bölgelerde. Şimdi okumalarımızı da belki yeni baştan e, dizayn etmeliyiz.
Uygulama olarak mı?
Evet, uygulama olarak.
Ya bu hemen olmaz. Yine söylüyorum, bu iş maliyetle çözülecek bir iş değil. Bu işin teknik tarafı çok daha önemli. Bunun için biz profesyonel insanlar yetiştirmemiz lazım. Uygulamada deneyimli olan insanlar yetiştirmemiz lazım. Ondan sonra olabilir ama ilk aşamada ben böyle çok fazla konut bu şekilde üretilebilir mi tartışılır.
Bu profesyonel ekip vurgusu yapıyorsunuz ya.
Evet.
Mesela ülkemizde bunu yapan var mı ekipler mesela? Ne kadar var? Bir bakmışsınızdır herhalde, çalışmışsınız.
Örnek mesela bizim ekip içerisinde İstanbul Teknik Üniversitesi'nden hocalarımız var. Hı hı. Daha önce Japonya'da eğitim almış, bu işte uzun yıllar ilgilenmiş. Biz zaten onlarla çalıştık.
Hı hı.
Bu işi fiilen sahada yapan profesyonel ekipler var. İşte hastanelerde imalatına katılmış, köprülerde imalatına katılmış.
Hı hı.
Aslında burada herkesin toplandığı bir know-how oluştu. Teknik grup da burada. İşte Akira Hoca geldi. Bu işi zaten yıllardır yapan işin başındaki kişi, onun tavsiyeleri. Bu işin teknik tarafını yapan mimar mühendisler, yani firmanın kendi ekibi çok güçlü bir ekip. Aynı zamanda fiilen sahada bu işi yapmış ekibin toplandığı bir know-how'un sonucu bu.
Bir laboratuvar oldu aslında Başakşehir.
Gibi.
Hı hı.
Evet, aslında biz o yüzden de insanlara hep duyuruyoruz. Diyoruz ki ihtiyaç duyuyorsanız gelin bize, biz size yardımcı oluruz. Sıfırdan başlamanıza gerek yok. Biz size yardımcı olalım. Yol alın, siz hızlı bir şekilde adapte olun. En azından baştan bu işin bütün hesaplamalarını yapın. Riskini, teknik tarafını, beceri tarafını ona göre yola çıkarsınız. Değilse farklı bir inşaat türü yaparsınız. E, bu sizin tercihiniz olur.
Herhangi mesela bir müteahhitlik firması diyelim, sizin bölgenizde zemin uygun, yeni iki bin dokuzda belediye olduğunuza göre iki bin sonrasıdır herhalde yapı stoğunun bir çoğu diyelim.
Evet, ağırlıklı.
Mesela gelip de ya ben bu izolatörü de kullanmak istiyorum binamda, onu yaptırmak istiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü yapılmış binaya da uygulanabiliyor. Böyle talepler var mı?
Şu anda değil ama bundan sonra bence gündeme gelecek. Ben zaten o yüzden duyuruyorum. Diyorum ki böyle bir niyetiniz varsa bize gelin, biz size teknik destek veririz. Bu know-how'ımızı sizin var.
Teknik altyapı bizde var diyorsunuz.
Bu know-how'ımızı sizinle paylaşırız. Hı hı. Size bu konuda destek oluruz. Sayısının artmasını ben de istiyorum zaten. Niye? E böyle bir fırsatı, yapılmış olan bir şeyi biz örnek alıp neden uygulamayalım? Hem Başakşehir'e hem belki başka şehirlere, başka ilçelere neden olmasın?
Şimdi konutları konuşuyoruz. İşte hastaneler evet var. İşte yine Başakşehir'deki Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde de izolatör olduğunu biliyorum. Şimdi okullar, çocuklarımız en çok endişe, onlar için ediyoruz en çok endişe.
Evet.
Evet. Şimdi siz Başakşehir Belediyesi olarak ilçedeki okullarla ilgili böyle bir çalışma da var mı plan dahilinizde?
İzolatörlü konut olur.
Evet, izolatörlü okul, binalar.
Ee, şöyle, şu, okul imalatlarını biliyorsunuz Milli Eğitim yapıyor.
Evet, valilikle beraber.
Başakşehir Belediyesi. Evet.
Evet.
Ee, onlar böyle bir şey düşünür mü bilmiyorum. Ee, ama Başakşehir'in bir avantajı var. Son hatta depremden önce ve sonrasında da yapıldı bu incelemeler. Deprem sonrasında İstanbul'da bazı okulların e, dönemini kapattılar biliyorsunuz risklerden dolayı.
Evet, doksan üç okulu. Evet.
Evet, bu doksan üç okul e, içerisinde Başakşehir yok. Yani bu tür avantajlarımız da biz. Yapı stoğu meselesinde sadece insanların oturduğu binalar değil, kamu hizmeti veren binalarda da risk oranımız çok düşük bizim. Birkaç tane binadır. Diğer risk grubunda olan binaların tamamı zaten yenilendi. Riskli ortamdan çıktı. Ha, daha konforlu hale getirilebilir mi sizin söylediğiniz gibi?
Evet.
Bu tartışılabilir. O mühendislik hizmeti kurulabilirse, olabilirse neden olmasın? Ama bundan önce bizim hızlıca dönüşüm gerektiren bölgelere eğilip onları hızlıca dönüştürmemiz lazım. Her binada bu işi teknik olarak yapmak ya da onu beklemek doğru mu? Bence değil. Japonya örneğini vermiştim. Japonya'da yaklaşık sekiz bin binadaymış. Yani çok fazla değil aslında. Ama diğer binalarını da bütün yönetmelik şartlarına, istenilen seviyedeki bütün şartlara uyarak yaptıkları için bir risk kalmamış aslında.
Bizim meselemiz o zaten.
Evet.
O şartnameye, şartnamemiz çok iyi. Bunu herkes söylüyor, bütün uzmanlar söylüyor. Hatta Japonlar bile sizdeki şartname belki bizde yok diyor. Fakat iş dönüyor dolaşıyor, uygulamaya geliyor.
Uygulaması.
Sahada o inşaatların denetimine geliyor.
Bir ikinci aşamada işte İstanbul meselesi, tüm Türkiye'deki şehirler bu tür sıkıntılar yaşadığındaki güçlüğü gördük. Allah korusun. Yani İstanbul'u düşünebiliyor musunuz?
Çok ağır olur. Yani bunun altından kalkamayız.
Yani düşünemiyoruz.
Evet. Yani İstanbul Türkiye demek çünkü. O yüzden İstanbul'da çok hızlı bir aksiyon alınması lazım. Hiç vakit kaybetmeden. Çünkü bilim insanları sürekli bunu televizyonlarda tekrarlıyor. Ama sadece konuşuyoruz. Bu işin fiilen sahada uygulamasının yapılması lazım. Bu konuda da Başakşehir ciddi yol kat etti. Bu konuyla ilgili de teknik destek isteyen kurumlara ya da işte kişilere biz Başakşehir'deki uygulamalarımızı anlatabiliriz.
Çok az vaktimiz kaldı da herhalde gündemin en önemli sorusu bu izolatörler, depreme dayanıklılık falan. Biz kiralardan çok Başakşehir'de kiralar ne oldu peki?
İşte bu işin
İzolatörlü bina var, e, kaya zemin, ne, kiralar uçtu herhalde.
şimdi bu işin de böyle bir sonucu. İşte insanlar oradaki konutların e, düşük olduğu için o yüzden de tercih ediyor.
Bir cümleyle alayım cevap.
E, maalesef bu işin de böyle bir sonucu.
Artmadı mı kiralar?
E, tüm İstanbul'daki e, riskli olmayan binalarda arttı aslında, sadece Başakşehir'de değil yani.
Biraz arttı. Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Sağ olun efendim.
Buradan hatırlatalım yine tüm vatandaşlara, hiçbir şey canımızdan değerli değil. Lütfen ufak tefek şeylere takılıp vakit kaybetmeyelim.
Sağ ol.
Evet, biz de programımızın da sonuna geldik.
Teşekkürler.
Kapanışı da sizinle birlikte yapalım. Efendim bugün de gün başlıyor'un sonuna geldik. Pazartesi sabahı yine aynı saatte saat altıda görüşmek üzere. Bizden sonra karşınızda Ebru Baki var Para Gündem'le.